Sen çok büyük bir
Nereye çıkıyoruz Timur biz? Nereye
Köktepe, Köktepe.
جزيرة لا.
Almaata Köktepe'ye çıkıyoruz şimdi. Şehri tepeden izleyeceğiz. Allah'ın izniyle. Bu tarafı çekemiyorum. Dur bakayım. Şöyle şu tepeye çıkacağız şuraya doğru. Bir tane de kule var burada. Ondan sonra bu da Timur. Timur öbür tarafta, bu tarafta güneş olduğu için çekemiyor. Hı. Senin memleket neresi?
Hı?
Memleket neresi?
Country?
Ha, sen Hindistanlısın.
<laughs> Evet.
Hindistan, country, Hindistan.
Bahreyn.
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 Ha.
Country.
Şia.
Hı?
Şia.
Şah? No.
Sunni Şia.
Sunni, Sunni.
Ha, Sunni. Çekiyorum. Dur. Sizi üstte çekeyim, sizi çekeyim. Timur, Türkiye'de bu teleferik kazası oldu biliyor musun?
Ha, biliyorum, evet.
Çok kötü oldu ya. Adam buraya şey kartal yuvası yapıyor kendine.
Ha.
Her yerde.
Kabina
Timur, senin memleket neresi?
Aral.
Hı?
Aral, Aral.
Arallısın ha.
Aral Denizi'nden bahsettik ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Tanrı Dağları ne taraftaydı?
Öbür tarafta.
Ha.
Arkada, arkada.
Tamam.
ما فيها بنايات.
Sağa dön, sağa dön. Bir daha sağa dön.
Tamam.
Sağa dön.
Şu karşısı değil mi?
Karşıdaki, evet.
Arkadaşlar karşıdaki dağlar Tanrı Dağları. Hindukuş ve Karanlık Dağları nerede bilmiyorum ama Tanrı Dağları'nı gördüm. Arkası Kırgızistan.
مو روسيا.
Şu an biz Çin'e yakınmışız. Bilmiyorum. Sınırdan öbür taraf Doğu Türkistan. Burası Batı Türkistan. Tanrı Dağları'na çıkıp ata binebiliriz belki de. Ama ata binemeyiz değil mi?
Var var at. Ha, at seferleri var.
Kesin vardır Tanrı Dağları'nda.
Var var, at seferleri var.
No, أشرت على ذيك قلت له okay.
بس truck ما في.
ما قالت لي اللي فوق.
Dağa çıkıyoruz. Aa, şu tepeye kadar çıkacağız.
يعني شكل ال ticket مال قالت لي هاي شاورما.
Şu aşağıda Almaata yeşil lan.
Yeşil, yemyeşil.
Ha.
شنو سألتيني؟
ال activity.
Ağaçlardan gözükmüyor binalar.
Evet, gözükmüyor. Burada herkes turist değil mi?
Evet.
Kazaklar bile turist.
Kazaklar da turist aynı dediği gibi.
الجبال هناك.
Sizin hangi şehir? Hangi şehir?
Kala kala.
Kalay.
Kala kala kala.
Kala.
Kay kaladan
Vay vay. Kala he.
Оны жер білмейсіз. Естімегендер шығар.
Bilmiyor muymuş?
Yok yok, sen işitmemişsin, bilmiyorsun diye söylesem.
Belki işitmişimdir, sen bir söyle bak.
شو هاي؟
Ay ayta sal mümkün bilet çağırın diye.
Dost.
Ha?
Алакөл ауданы.
Alakol. Ha. Alakol.
حلو لا؟
Ha.
Ақши, Көктұма.
Aksi aksi aksi.
Yakşı.
Достық.
Yok yok, Aksi diye köy var orada. Alaköl'de ne şey var, göl var.
Aslında
جبل.
Ha.
لا؟
Onlar da bu tarafta değil mi? Kuzey bölgesinde. Yani
Kuzey bizim değil, doğu, bizim Almatı'dan doğuda kalıyor, tamam mı?
Ha. Bunlar Kazak. Sert Kazak.
Sert Kazak.
Ha.
هذا الانتيم ولا شيء؟
Далалар
عكس. انسان.
أحس.
Ana ben video çekiyordum. Hep oraya gitti.
Evet.
Алматы. Bunu сатып алған.
قطار فيه
Ha, elma.
اي هاي الزحليقة اللي أبي.
Elma mı?
Elma elma elma.
Kazak elması.
Evet evet.
Elma her yerde elma işte.
ايه.
Şimdi
على شيء ده ما
أنا هاي الزحليقة شوف.
şunu biraz dur. Şimdi tepeye geldik. Yemin ederim karşısı Tanrıdağları. Yani her ülke turistik yerlerini yapıyor.
Önümüzdeki kule en Orta Asya'daki en yüksek kule.
Evet, Orta Asya'daki en yüksek kule de karşıdaymış. Normal Dream Party. Ha, turist arabalar geliyor buraya kadar. Bahreyn buraya yakın mı oluyor?
Ha?
Bahreyn.
Bahreyn?
Bahreyn ta Körfez'de. Almaata gerçekten orman lan her tarafı. Şuraya doğru yaklaşacak mı? Zenci burada da var.
Hadi kuleye yakın gidelim. Orası manzara çok güzel.
Kule başka mı daha var?
Yok yok, önümüzde kule yakın.
Tamam. Kazakistan.
Шляпки потому что
Kazakistan Rus'u. Oo. İşte Kazak milli kıyafetleriyle gelmiş arkadaşlar.
O da.
Ha, milli kıyafetle resim çekilmek her zaman olduğu gibi burada da parayla. Kartal.
Kapan.
Adam diyor çekmeyin diyor kardeşim diyor, ben parayla çektiriyorum diyor.
Hadi gidelim.
Ha, kıyafetleri veriyorlar. Değil mi? Çektin mi? Geçiyor. Evet, otağa geldik. Buraya da dünyanın ünlü gruplarını yapmışlar.
Beatles, İngiliz grubu var ya, Beatles.
The Beatles'ı biliyorum. Kazaklarda kız isteme aynı gün oluyor herhalde. Düğünün olduğu gün.
Sálem ağa xanımızға. Sálem ağa xanımızға.
Burada bayağı büyük kompleks var lan.
Kompleks, evet. Yani turist yaratmış burası. Bundan 25-30 yıl önce burası sadece böyle bu binalar yoktu. Geliyorsun, dinleniyorsun, serinleşiyorsun.
Ha.
Yayan aşağı iniyorsun, yayan yukarı çıkıyorsun da.
Evet.
Şimdi artık gelişti ya burası.
Bu neymiş? İllüzyon. İllüzyon gösterisi.
Çocukların şeyi yani, eğlencesi.
Biliyorum biliyorum. Kazaklarda, Kırgızlarda çok sağlam dindar Müslümanlar var ha.
Ha? Evet. Evet.
<coughs> Türkiye'de operasyonu yapan Kazak, Kırgız.
Hı.
Kapitalizm her yerde aynı. Kazakistan, Türkiye, Avrupa, İngiltere fark etmez. Kapitalizm kapitalizmdir abi.
Kapitalizm. <laughs> Tabii.
Ha, başka bir şey değil. Ha, duvar tırmanışı var. Evet. Burada dünya düz duvara tırmanma rekorunu kırarım ama neyse, karışmıyorum. Aa, çıkıyorlar. Şimdi biri düşecek orada. Aa, gidiyor vallahi. Evet. Az kaldı. Çık hadi. Şu gidemez şu. Büyük olan var ya. O kaldı, o gidemez. Orada kalır o. Oradan bir yere gidemez o. Kazak ulularını çektik. Oo, bir şey söyleyeceğim. Ulan burada da sigara içmek yasak demesinler.
Yasak. Görüyorsun, kimse çekmiyor.
Allah Allah ya.
<laughs> Şansın yok.